Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım şehrime ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet bu celal.
Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal, hakkıdır, hakkı tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım.
Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var.
Ulusun korkma. Nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdene, dursun bu hayasızca akın.
Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı.
Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları, alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda, şehda fışkıracak toptan sıksan şehda.
Canı, cananı, bütün varımı alsın ihda, etmesin tek, vatanımdan beni dünyacı rıza.
Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli, değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli.
Bu ezanlar ki şehadetlerin dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım, her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım.
Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naaşım. O zaman yükselerek arşa der belki başım.
Dalgalan secde şartlar gibi ey şanlı ilahi, olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal.
Edebi sana yok, hırkıma yok izmihliyet. Hakkını hür yaşamış, bayrağımındır hürriyet. Hakkıdır hakkı tapan milletimin istiklal.
Mehmet Akif Bey, İstiklal Marşı'nı yeniden yazılsa daha iyi olmaz mı?
O şiir bir daha yazılamaz. Onu ben de yazamam. Onu yazmak için o günleri görmek, o günde yaşamak lazım. Allah bir daha bu millete bir İstiklal Marşı yazdırmasın.
Eşele bir yerleri örten kara, ot değil onlar dedenin saçları. Dinle şehit sesleridir rüzgara, haydi git evladım uğurlar ola. Haydi git evladım açıktır yolun, zalime karşı bükülmez kolun. Bayrağı çek ön safa geçmiş burun, uğrun açık olsun, uğurlar olsun. Haydi Levent asker uğurlar ola.
Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Bir ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım. Boğamazsın ki hiç olmazsa yanından kovarım.
Zannetme ki ecdadım asırlarca uyudu. Nereden bulacaksın o zaman eldeki yurdu? İslam öyle yaşa ki akıllar dursun. Sen ona buna değil Allah'a kulsun.
Cehennem de olsa gelen göğsümüzde söndürürüz. Bu yol ki hak yoludur, dönmek bilmez yürürüz.
Medeniyet dediğin aşmaksa bedenin her yerini, desene hayvanlar senden daha medeni.
İnsanda yoksa edep neylesin, medrese mektep, okusa alim olsa yine mektep yine mektep.
Bize çağ dışı diyorlar, doğrudur. Çağlar açtık, çağlar kapadık. Çağlar bizden geri.